iki bin yirmi dört yılına ilişkin Kurumlar Vergisi Beyannamesi, Kurumlar Vergisi mükellefleri tarafından iki bin yirmi beş yılının Nisan ayı içerisinde verilecektir. Daha önceki yıllarda Kurumlar Vergisi mükellefleri beyanlarını verdikten ve hatta üzerinden belli bir yıl geçtikten sonra Vergi Denetim Kurulu Başkanlığı tarafından çeşitli se-, sektörel riskler veya belli konular üzerinde inceleniyordu. Ee, bu yıl Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bağlı Vergi Denetim Kurulu Başkanlığı yeni bir uygulamayla Kurumlar Vergisi beyannamesi verilmeden önce Kurumlar Vergisi mükelleflerine bir müfettiş, e, görevlendirerek Kurumlar Vergisi beyan sürecinin takibiyle alakalı yeni bir çalışma başlattı. E, süreç şu şekilde ilerliyor. E, ilgili vergi müfettişleri Kurumlar Vergisi mükelleflerini arayarak hem de resmi yazıyla bilgi vererek Kurumlar Vergisi beyannamesinde dikkat edilmesi gereken hususları iletiyorlar. Daha sonra ilerleyen süreçte dikkat edilmesi gereken hususlarla alakalı, e, beyanların doğru olup olmadığı, yani Kurumlar Vergisi beyannamesinin vergi mevzuatına uygun olup olmadığı vergi müfettişi tarafından kontrol edilecektir. Bu süreçte Kurumlar Vergisi mükelleflerine tavsiyemiz vergi müfettişlerinin ilettiği vergi mevzuatında yer alan hükümlere uygun davranmasıdır. Bu şekilde bir hareket ilerleyen dönemlerde vergisel cezalara karşı onları koruyacaktır.